Rüyada ölmüş birine cüzdan vermek maddi sıkıntılarından kurtulacağına, başarılı olacağına ve başarılarının süreceğine, karşılaşılan onca ihanete rağmen, hayatın idaresinin kaybedilmeyeceğine, arkasına kitleleri takacağına, işlerin çok iyiye gideceğine, makbul olandan vazgeçmeyeceğine delalettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş birine cüzdan vermek sorunlarının kısa bir zaman içinde ortadan kalkacağına, sıkıntılarının biteceğine, mesleği ile ilgili farklı kararlar alıp uygulayacağına, sorunlardan kısa süre içinde kurtulmaya, maddi sıkıntılarından kurtulacağına, ticarette şansının hep yanında olacağına, her açıdan kuvvet sahibi olunacağına, iş konusunda istenilen başarıların elde edileceğine delalettir. Rüya tabiri lügatına göre işlerin günden güne açılacağına, tatsız ve kötü durumlarla karşılaşmayacağına, başka bir şehirde yeni bir hayat kuracağına, çalışmalarınızın karşılığını alacağına, maddi durumunun düzeleceğine, başarılı olacağına ve başarılarının süreceğine, sevilen, sayılan ve takdir edilen bir kişi olunacağına, hayalleri kurulan eve kavuşulacağına ve zorlukların üstesinden gelineceğine rivayet etmektedir. Rüyada ölmüş birine cüzdan vermek rakiplerine karşı fark atacağına, maddi olarak çok iyi adımlar atarak kazancının daha da artıracağına, helal rızka sahip olunacağına, karşılaşılan onca ihanete rağmen, hayatın idaresinin kaybedilmeyeceğine, sevdiği insana kavuşacağına, bolluk içinde yaşanacağına yorulur. Rüya ilmine göre arkasına kitleleri takacağına, tabiri caizse hedefi on ikiden vuracağına, bir olayda üzülmesine dahi gerek olmayacağına, kendisini üzen ve kıran şeyleri kısa süre içinde ortadan kaldıracağına, başarı ve zafer elde edecek kişi olacağına, sorunların yakın zaman içinde ortadan kalkacağına, zarar edilen bir olayın kısa süre içinde düzgün bir şekilde gerçeğe döneceğine yorulur. Rüyada ölmüş birine cüzdan vermek sorunlarını çok kısa bir zaman içinde ortadan kaldıracağına, işlerin çok iyiye gideceğine, hanede küs olan herkesin el sıkışıp barışacağına, zordaki tanıdıklarının müşküllerini çözüp rahatlamalarına olanak sağlayacağına, bir uzman kontrolünde spora başlanacağına, kendisini çok rahat ve mutlu bir hayata taşıyacak zenginliğe kavuşacağına alamettir. Rüya lügatına göre makbul olandan vazgeçmeyeceğine, rakiplerini ve düşmanlarını geride bırakacağına, rızık elde edeceğine, iş hayatında ayağını kaydırmak isteyenlerden kurtulacağına, güzelliklerle ve hayırla mükafatlandırılacağına, kafasında yer etmiş yerleri ve kişileri yeniden bulacağına işaret etmektedir.